Herkese merhabalar değerli arkadaşlarım. Gülsüm Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlarım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bardakları, fincanları böyle sıraladım. Bugün elimde bulaşık yıkayacağım. Şöyle hemen suyumuzu açalım arkadaşlar. Neden elimde yıkayacağım arkadaşlar? Bu bardaklarımı, fincanlarımı makineye atmayacağım. Makinemde küçük bir problem oluştu. Gördüğünüz gibi bu bardakları artık şey yapıyor, böyle buğulandırıyor arkadaşlar. Bir ayarı varmış, onu tamire göndereceğiz artık. Onu da sadece yemek tabaklarımı yıkıyorum şu an. Şimdi hatta diğer bardaklarımı da şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, onların da birazını ayıracağım, atacağım. Ayıracaklarım da var orada. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Suyun içine biraz çamaşır suyu dökeceğim. Biraz da bulaşık deterjanı. Zaten bunlar bayağı da kullanmadıklarım da arkadaşlar. Şimdi bunları güzel foşur foşur elimizde bir yıkayalım köpük köpük. Hemen ben bir taraftan deterjanımı hazırlayayım. Biraz domestos, biraz bulaşık deterjanı yıkamaya başlayalım. Arkadaşlar bulaşık yıkamaya geçmeden önce şöyle şunları da göstereyim, şu inekli bardakları. Bunlar benim oğlumun ta bebekliğinden beri sakladığım bardaklarıydı. Bunları da kimseye, Elif'le Murat'ı biliyorsunuz zaten. Onlar çok dolaşıyorlar bunların peşinde ama bunları vermeye de kıyamadım öyle. Şöyle göstereyim. Bunlar küçüklüğünden kalma oğlumun inekli bardakları. Hemen şimdi güzel bir şekilde başlayalım bulaşığımıza. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen ayarladım. Ne yapalım, sabunu da döktük. Şöyle sabunumuz da erisin. Şöyle ilk önce lavabomumuzu bir yıkayalım. Belki arkadaşlar buradan sonra da sardırma yapabilirim. Konuşmasını yapıyoruz ama. Bunları da güzel yerlerine silip hemen şöyle. Arkadaşlar şunlar da eski benim kesme bardaklarımdan. Hemen başlayalım bulaşığımızı yıkamaya. Bardaklarımızı. Bunlar da kırıla kırıla bir şey kalmadı. Şimdi temiz havlularım var. Onları da oraya sereceğim. Hatta orayı unuttuk. Şimdi şunları bir yıkayayım. Bir de orayı şey yapacağım. Evet Osman, okullarda tatil anne. Şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar, biraz da biraz çamaşır suyuyla beklesin.
Buraları zaten günlük yapıyoruz arkadaşlar ama şimdi bardakları dizeceğim. Biraz beklesin öyle. Şimdi devam edelim. Şöyle bir bezlerimi, temiz bezin birisini de atalım içine. Orayı silmek için. Evet arkadaşlar, nereden takip ediyorsunuz? Nerelerden arkadaşlar yazarsanız çok ama çok sevinirim. Bir de arkadaşlar kardeşim Keçikolik 07 ve beni bir takipçimiz, Allah razı olsun, bir değil binlerce defa böyle her videomuza destek veriyor. Her böyle Ayşe Çetin Alkoç'tu sanırım. İsmi tabii ki. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendisi izlerse Allah'ım razı olsun. Çok ama çok destekleri için. Böyle hem bir değil kaç tane yorum birden atar. Allah'ım razı olsun kendisinden. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunları kullanmıyorum ama durduğu yerde tozlanmış. Şöyle sırayla yıkayalım gidelim. Ufaktan ne zamandır mutfak temizliği de yapmıyorduk arkadaşlar. Ufaktan mutfak temizliğimi de yapacağım Allah izniderse. Çekebilirsem, çekemezsem bunları da sizlerle paylaşırım diye düşünüyorum ama şöyle bu kesmeleri ilk önce yıkıyorum ki bunlar çok ince. Hatta çoğu da kırıldı ama yine de neredeyse 20 senelik kalanları bunlar. Şöyle. Eskiden her kızın çeyizinde bundan vardı arkadaşlar. Şöyle şuraya koyalım. Aşağıda duruyor. Kırılmasınlar. Değerli arkadaşlarım, bir de bol bol izleme desteği verirseniz çok ama çok sevinirim. Şimdi bunları duruladıktan sonra fincanlarıma geçeceğim. Çünkü lavaboyu da boşaltmam lazım arkadaşlar. Zaten bunlar ilk önce bir yıkayıp kaldırmam lazım. Şöyle. Makinem de arkadaşlar, eğer ki böyle makinesi böyle olan varsa bana da bir yorumlara yazarsanız, makinem bilmiyorum ya eskidi artık. Güzel yıkamaz oldu. Şöyle güzel burayı bir temizleyelim. Arkadaşlar bunları da güzel durulayacağım. Ondan sonra zannediyorsam hızlandırma yaparım. Şimdilik görüşmek üzere.
Evet arkadaşlarım, bulaşıklarımı diyeceğim. Fincanlarımı, bardaklarımı yıkadım. Şöyle güzel pırıl pırıl oldular arkadaşlar. Bunların şimdi suları aksın. Yerlerini güzel dizeceğim arkadaşlar. Bugünlük de böyle videomuz böyle olsun. İnşallah yarın daha güzel bir video ile sizlerle olacağım. Çünkü bunlara dediğim gibi başta makinamda biraz sıkıntı vardı. Sadece tabaklarımı yıkıyorum. Bardakları zaten bayağısını mahvetti. Onları ayırıp atacağım. Sanırım bir tamire gidecek makinamız. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Buraya kadar videolarımızı izlediyseniz videolarımıza like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz zaman bildirim zillerini de açarsanız videolarımızdan haberdar olursunuz. Herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum.